Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kova burçları için güncel enerjilerli bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz kova ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 10 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Siz sevgili kovalar için almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yapıcı bencillik. Başkalarıyla sevgi alışverişi ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenle. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka biri bunu senin için yapmaz. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğrenmelisin. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Ay kartı, mahkeme kartı, güneş kartı çok güzel arkadaşlar. Tılsım şövalyesi, değnek yedilisi ve kılıç ası. Şimdi sevgili kovalar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki burada bu 10 günlük süreç içerisinde videoya denk geldiğiniz andan itibaren uyumlanan arkadaşlar için söylüyorum. Büyük bir zafer, büyük bir mutluluk sizi bekliyor. Ağustos ayından bu yana verdiğiniz bir mücadele artık tamamlanıyor. Bu bir hukuksal sürecin tamamlanması ve akabinde hak edişinizi almak olabileceği gibi çalıştığınız yerde emek verdiğiniz işinizle ilgili artık beklediğiniz terfinin, beklediğiniz yükselişin gelmesi de olabilir. Yani bir kısmınız için bir parayla ilgili hak edişinizi almak, bir kısmınız içinse kariyer hayatınızda beklediğiniz o hak edişi almak gibi. Artık burada büyük bir başarıyla beraber sizin için bir zorlu süreç kapanacak, bir zorlu süreç bitecek. Değnek yedilisiyle beraber bu süreç, bu mücadele, bu çaba dönemi sizi mental anlamda yormuş olabilir ama enerjisel anlamda da kendinizi yenileyeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Güneş kartı tarotun enerjisi en yüksek kartıdır. Pozitif anlamda olumsuz giden süreçlerin olumluya döneceğinin müjdesini verir. Aynı zamanda ay kartı, güneş kartı ve ölüm kartı. Arkadaşlar burada düşüncesel anlamda, fikirsel anlamda büyük bir değişim, dönüşüm sizi bekliyor. Korkular, endişeler, vesveseler, tabular, düşünce kalıpları, burada büyük bir değişim, büyük bir dönüşüm var sizi bekleyen.
Özellikle de Akrep burcu çok baskın olmakla beraber Akrep, Yengeç, Balık bir de ikizler etkili bir kişiden duygusal bir adım alabilirsiniz. Alacağınız bu duygusal adımla beraber bir küslük, bir dargınlık bitebilir. Huzuru, aşkı, güveni, mutluluğu derinden hissedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Bu 10 günlük süreçte gelecek hedeflerinizle ilgili bir yenilenme enerjisine gidebilirsiniz. Yani yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Mevcut hedeflerde bazı değişimler yapabilirsiniz. Burada bu 10 günlük süreçte birçoğunuz daha çok kariyer hayatına odaklanacak. Yeni hedefler ya da mevcut hedefleri değiştirmek gibi, yenilemek gibi. Bir diğer etki ise sevgili Kovalar, Oğlak Burcu baskın olmakla beraber Oğlak, Boğa, Başak etkili bir kişiyle bir ortakla iş yapabilirsiniz. Gelecek olan bir fırsatla beraber bir işbirliğiyle beraber bir ortak çalışma sürecine girebilirsiniz. Burada katılacağınız bazı toplantılar, bazı görüşmeler, akabinde alacağınız kararlar, atacağınız adımlar enerjisi var. Ve kariyer hayatınızla ilgili, para kapınızla ilgili büyük bir hareketlilik, büyük bir hız sizi bekliyor sevgili Kova burçları. Arkadaşlar ben bir de şunu da söylemek istiyorum. Değnek dörtlüsü geldi deste enerjisine. Aşıklar kartı, güneş kartı şu mesajı verir. Ruhsal anlamda, enerjisel anlamda kendini çok iyi hissedeceksin. Motivasyon artacak, enerjin yükselecek, başarın artacak. Yani burada maddi manevi fark etmeksizin bolluk, bereket tezahür edecek hayatına. Özellikle de Nisan ayından bu yana beklediğiniz resmi bir kurumdan bir haber, bir evrak, bir sonuç varsa bu dönemde artık bu size gelecek, büyük bir başarı var. Sizi bekleyen akabinde yeni bir düzene geçmek, yeni bir yapı inşa etme enerjisi içerisinde olacaksınız. Sevdiklerinizle beraber bu zaferi, bu haberi, bu sonucu kutlayabilirsiniz. Bir diğer etki ise yeni ortamlara girmek, yeni çevre edinmek, yeni enerjiler hayatınıza akması ve gireceğiniz bir toplulukta, katılacağınız kutlama ortamında ilişkisi olmayan sevgili kova burçları. Balık etkili bir de koç etkili bir kişiyle duygusal bir yakınlaşma olabilir. Bir etkilenme durumu olabilir. Kupası, Aziz kartı, kader çarkı, kılıç sekizlisi, tılsım beşlisi. Burada bir döngünün bitmesi, bir karmanın bitmesi var sevgili kovalar. Özellikle son 5 ay, belki de 5 yıllık süreç ki tılsımlar uzun süreci temsil ederler. 5 yıllık süreç daha baskın arkadaşlar.
Bitmek bilmeyen bir borç, parayla ilgili bir sıkıntı çözülecek. Yani burada tılsım beşlisi enerjisinden çıkıyorsunuz, tılsım dokuzlusu enerjisine geçiyorsunuz. Kıtlık bilincinden çıkıyorsunuz, bolluk bereket bilincine geçiyorsunuz. Zenginlik bilincine geçiyorsunuz. Aynı zamanda kader çarkı karmayı da temsil eden, döngüyü temsil eden bir karttır. Sizin için bir karmik borç, karmik sınav artık bitiyor. Almanız gereken bir dersi alıp yolunuza devam ediyorsunuz. Ve artık burada bu yaşadığınız zorluklarda maddi ya da manevi bir dibi görmektir, iflas etmektir tılsım beşlisi ve ağır bir enerjidir arkadaşlar. Yaşadığınız bu zorluklar size bir değersizlik, bir yetersizlik duygusuna sebep olmuş olabilir. Kendinizi değersiz hissetmenize sebep olmuş olabilir. Ama artık bu ruh halinden silkeleneceksiniz. Kendi değer yargılarınızla ilgili de farkındalıklar yaşayacağınız bir süreç sizi bekliyor. Bir dileğiniz, bir muradınız gerçekleşecek. Büyük bir nasip, büyük bir kısmet var. Hayatınıza akacak olan, özellikle kendi işiyle uğraşan sevgili kova burçları, büyük bir zenginlik var. Hayatınıza tezahür edecek. Az önce de söylediğim gibi özellikle de burada kıtlık bilincinden, yokluk bilincinden, değersizlik bilincinden çıkıp bolluk, bereket bilincine geçeceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Son bir kart çekeceğim arkadaşlar genel enerjiler için. Kılıç altılısı. Kılıç altısı bir geçiş dönemidir. Dalgalı sulardan sakin sulara gideceğiniz, kendinizi daha huzurlu, daha dingin hissedeceğiniz bir süreci temsil eder. Aynı zamanda kendinizle ilgili bazı alışkanlıklardan, bazı bağımlılıklardan, bazı tabulardan özgürleşeceksiniz. Yani sizi bir kısır döngü içerisinde bırakan, bu toksik bir ilişkiyle ilgili olabilir, toksik bir arkadaşlıkla ilgili olabilir ya da sürekli bir işte emeklerinizin karşılığını alamıyorsunuzdur ama onu yapmakta direniyorsunuzdur, inat ediyorsunuzdur. Şimdi burada artık bunlardan özgürleşmek, bunlarla ilgili bir değişim dönüşüm etkisi içerisinde olacağınız bir süreç sizi bekliyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Kılıç sekizlisi zihinsel bir hapishanedir arkadaşlar. Kendi kendimize yarattığımız o hapishanedir, vesveselerdir. Bunlardan da özgürleşeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.